Başbakan depremi çok geç öğrenmişti. Nedeni de yardımcıları başbakanı uyandırmaya kıyamamışlardı.
Ne çadır var, ne bir kimse bir yiyecek var. Bir haftadır 3-4 gündür böyle millet dondu zaten, soğuktan öldü.
Biz sizinle muhatap olmuyoruz diyor.
Vali Bey.
Vali Bey. Halk var burada, halk. Halk burada, halk var. Devlet yok.
3 gündür daha bir devlet görevlisi gelip de vatandaş sizin haliniz derdiniz ne diye bir kimse sormadı.
Bacağı kopmuş, belki şu anda dikilse kurtarılacak. Ancak kopuk bacak hastanın hemen yanında bekletiliyor.
Sivil savunma hizmetlerimiz aksamıştır. Kurtarma işlerimiz yetersiz kalmıştır. Müteahhitlerimiz malzemeden çalmıştır. İmar düzenimiz laçkadır. Hepsinde gerçek payı var.